Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda yılların eskitemediği yarış oyunu Need for Speed Carbon'da drift yapacağız. Haydi hemen başlayalım. Yılların eskitemediği oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bakalım istediğimizi yapabilecek miyiz? Erkenden bilerek başladım. Hadi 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 7000 yap. Çok iyi. Çok iyisin. Aman vurmayalım bir yere. 41.000. Hadi 40, 45.000. Harika bir performans. 1 milyon gelir mi? 921 mi? Hadi be. Çok güzeldi ama arkadaşlar. Yani normalde ben 1 milyona yakın yapıyorum ama 920.000 oldu. Bu drift maceramın sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki drift videosu da sizler için yakında yüklenecek. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.